Efendim Sodom Gomora Yahudi şehirleri miydi diyorlar.
Hmm.
Sodom, Gomore Yahudi şehirleri değildi ama Lut peygamberin yaşadığı dönemde ahlaksızlıklarıyla meşhur olmuş Tevrat'taki anlatımla. Ve bu sebeple de Allah'ın gönderdiği bir melekle helak edilmiş, bugünkü Ölüdeniz civarında yaşayan bir millet olarak biz Sodom ve Gomorra'yı biliyoruz.
Gerçi yani ben özellikle Tevrat'a tekrar göz attığımda ne kadar kısa geçtiğini ve ne kadar muğlak bir dille yazıldığını. Çünkü özellikle eşcinsellikle ilgili bir bölüme göz atmıştım. Eşcinsellik suçlanıyor ya Sodom ve Gomorra yaptıkları ama orada kullanılan kelime değişik çevirilere göre değişiyor. Bazıları çok net bir şekilde eşcinsellik terimini kullanıyorlar. O yüzden işte cezalandırırlar diye.
İşte
Kur'an'da geçiyor mu?
Ama şeyde yok. Çoğu hayır
Kur'an'da isim olarak geçmiyor ama Lut peygamberin
Şehirler. Ha, Lut peygamberin kavminin helakı var
geçiyor.
kavmi olarak helak
ama şehir isimleri geçmiyor.
Bir cümle olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de.
edildiğini şehir ismi geçmiyor. Nasıl?
Bir cümle olarak geçiyor o bölüm.
Yani Lut peygamberin tabii gerçi Tevrat'taki anlatım
Kavminin helakını anlatılıyor.
Eşinden bahsediyor daha çok. Eşinde.
mesela İbrahim Filistin'e geldiği zaman Tevrat İbrahim'le Lut'u kavga ettirir ve ayırır.
Hı hı.
Yani aslında Lut İbrahim'in yeğenidir Tevrat'taki anlatıma göre.
Hı.
Bu aslında şey değildir. Fakat İslami rivayetlerde Lut'un görevli olarak Sodom ve Gomorra'daki bu davranışları uyarması konusunda Allah tarafından özel bir misyonla gönderildiği rivayet edilir.
Gönderildi.
Zaten Lut peygamber bu anlatımında da hala bırakmadıkları için eşini ve çocuklarını, kızlarını alarak oradan ayrılıyor ve sonunda helak oluyorlar. Görevi bittiği için tekrar İbrahim peygamberin yanına, yani Filistin bölgesine dönüyor ve sonraki hayatı hakkında çok fazla bilgi de bilmiyoruz biz.